Anda zamanla inandım lanet sözlerine, baktım gözlerine. Geceleri yıldızım, sabahları güneşimsin. Rüyalarıma giriyorsan bil ki benimsin. Beni koruyan meleğimsin. Sana mecburum ama geri dönemem. Ona yine geceleri zehir edemem. Bakışların beni ısıtıyor, her baktığımda güneş aklıma geliyor. Sabır, sabır diliyorum Tanrı'dan. Bırakmaz peşimizi ihanetler, türlü kehanetler. Sana bir hayat diledim, sadece bana zarar. Gönlün nerede, hangi yerlerde? Ne olan sevgimi bilsin. Aşığım sana sonsuza dek, bırakma beni. Eğer olur da düşerse yolun yoluma, sakın öpmeden gitme beni ya.